Minişler misafirlikte. Aha. Bugün de bize misafirler gelecekti. Yani ablam var. Ben de Mürekkep'e söyleyeyim. En azından onun da haberi olsun. Mürekkep kızım, hadi uyan. Mürekkep, hadi uyan kızım. Efendim anneciğim, beni mi çağırmıştın? Evet kızım, bugün teyzenler bize gelecek misafirliğe. Aa, Gönül gelecek mi? Evet gelecek Mürekkepciğim. Peki anne, ne zamana gelirler? Bir iki saate gelirler kızım. Biliyorsun onların evi çok uzak. Evet anneciğim. Tamam kızım, sen hazırlan. Yani üstünü üstünü giy ve uslu durun, tamam mı? Tamam anne. Hadi bakalım kızım. Gönül ile çok fazla tartışmayın. Tamam anneciğim, zaten tartışmıyoruz. Evet kızım biliyorum ama neyse. Hadi ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun anne? Kızım salona gidiyorum. <laughs> Peki anneciğim. Ben de bir el yüzümü yıkayayım. Şimdi kardeşim gelirse, yani gönüller falan gelirse ben acıkırlar, ben bir yemek yapayım. Aa doğru ya. Bir tane zaten hazırdan yemek vardı. Makarna, onu veririm. Şimdi ben oturup dizimi izlemeye devam edeyim. 2 saat sonra.
Hadi kızım buradan.
Peki anneciğim. Buradaki kapı değil mi anne?
Evet.
Peki anne. Geliyorum anne.
Kapıyı çal kızım.
Tamam anneciğim. Tık tık tık. Tık tık tık. Aha, geldiler sanırım. Hemen gideyim. Arkadaşlar biz videoyu bir aralık veriyorum. Işık değişmiş olabilir çünkü bir iki saat sonra videoyu devam ettiriyoruz. Bu yüzden açı falan değişmiş olabilir. Biz kapıdan giriş anını çekiyoruz yani. Öyle söylemek istiyorum. O zaman videomuza devam edelim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk teyzeciğim. <laughs> Hadi gelin içeri şöyle buyurun.
Peki. Kızım kalk hadi.
Tamam anneciğim. Şöyle buyurun.
Peki. Kızım hadi gel.
Tamam anne. Beyazcığım sen yani kardeşim sen oraya oturabilirsin. Gönül sen de şeye git istersen. Mürekkebin yanına git. Tabletiyle oynuyordur sanırım.
Ya ben tabletiyle oynamak istemiyorum.
Peki Gönülcüm. Demek oynamak istemiyorsun. <clears throat> O zaman bizim yanımızda mı duracaksın yoksa mürekkebin yanına gidip bir şeyler mi yapacaksınız?
Yanına gideceğim.
Peki Gönülcüm gidebilirsin. Biz de annenle beraber kahve yer içeriz.
Peki.
Ay seni de ayakta bıraktım. Hadi gel. Ne içersin? Kahve, çay. Hı?
Kahve.
Peki şekerli mi şekersiz mi?
Şekerli.
Tamam. Ben hemen yapıp geliyorum.
Ben de geleyim.
Peki gel. He, bu arada aç mısınız?
Hayır, aç değilim. Hayır, aç değilim. Teşekkürler.
Tamam. Peki ben de size makarna yapmıştım. Yani dünden kalan. Yani öyle söylemeyeyim de. Sabah yapmıştım şey olur diye de. Çocuklar acıkır diye. Neyse siz de yemiyorsanız peki. Akşam yemeği olarak kullanırız biz de. Ben hemen kahveler hazırlıyorum. Şöyle.
Yardım edeyim mi?
Olur. Şöyle söyleyeyim. Gezve şu an şurada. Oradaki çekmeceden alabilirsin gezveyi. Ben de kahve alayım.
Buradan mı?
Evet. İşte şöyle. Bir dakika şu makarnayı götüreyim.
Aldım.
Ay makarna açıldı.
Yapayım.
Yok yok oraya koyma sen tezgaha koy. Hı. Tamam. Ben çikolataları çıkarayım. Pardon. Hı. Şöyle. Şimdi sen gidebilirsin. Ben her şeyi hazırlayayım. Evet kahveler hazır. Ben hemen geliyorum. Şöyle. Şimdi buradan çekelim. Şöyle. Ah, Beyazcığım bana yardım eder misin? Sen diğer ucundan tut. Ben de bu ucundan.
Hayır, kahveler dökülüyor. Evet, tamam. Hadi gel içelim. Hadi gel oturalım. Hadi iç.
Güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Bir şey değil tatlım. Ne istersen başka bir şeyler getireyim mi?
Hayır.
Tamam. Hadi gel bunu götüreyim. Ben götüreyim. Sen de çizgi film. Ay çizgi film diyorum. Film aç. Miniş Netflix diye bir şey var bizde. Ondan açabilirsin. Bir sürü film var orada. Mesela kumanda şurada.
Kumanda nerede? Burada mı?
Evet.
Şunu açayım.
Ben yapayım mı? İster misin?
Evet.
Çekil. Miniş Netflix. Bak minişler misafirlikte var, markette var. Hangisini açayım? Okulda var falan. Markette mi istiyorsun?
Evet.
Peki, hemen açayım. Aa bak ne güzel başlıyor. Hadi gel oturalım. Bayağı heyecanlı gözüküyor.
Evet evet. Mürekkep abla, mürekkep abla. Abla.
Aa geldim, sen mi geldin?
Evet.
Nasılsın?
İyiyim.
Peki, ben de tabletten resimlere bakıyordum.
Hangi resimleri?
Ya benim şöyle söyleyeyim, benim bir tane hobim var. Yani böyle resim çiziyorum. Ondan sonra saklıyorum falan, güzel oluyor. Onları odama asıyorum ama daha asmadım. Neyse yani onlara bakıyordum hangi resmi çizmeliyim diye.
Tamam.
Tabletle oynayalım mı?
Bence de iyi olur.
Peki. Bekle sen, ben tabletimi alayım. Hadi gel. Biliyor musun? Benim bildiğim bir oyun var.
Ne?
Benim bildiğim oyunun adı Among Us. Çok güzel bir oyunmuş. Ben de daha yeni yeni öğreniyorum ama bayağıdır oynuyorum. Bir de şey söylemek istiyorum. Böyle dünyadaki en popüler oyun sanırım. Herkes oynuyor. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Peki. Bak sen biliyor musun bu oyunu? Hiç gördün mü?
Bir tane internette görmüştüm ama indirmedim.
Peki. Hadi gel oynayalım. Sen oynamayı biliyor musun?
Ya ama üstünde şey gösteriyordu. <gasps> Resimlere baktım. Among Us'un resimlerine şey yürütüyorlardı, bir de resim yapıyorlardı.
Evet evet.
Yani seçiyorlardı.
Evet biliyorum. Karakter seçiyorlar. Tasarlıyorlar hatta. Bak gel oyunu açayım sana. Hadi gel oynayalım bakalım katil olacak mıyız? Imposter olmak çok istiyorum.
2 saat sonra. Resmen 2 saattir Among Us oynuyoruz. Bence bırakalım.
Bence de.
Ne yapalım peki? Parka çıkalım mı?
Bence de.
Gel annelerimizden izin alalım. Ama ilk önce şu tableti ben yerine bir koyayım. Annem süpürgeyi veriyor sonra almasın. Hadi gel. Gel. Anneciğim.
Anne.
Efendim kızım, ne oldu? Anneciğim biz Gönül ile gidebilir miyiz parka? Yani bahçeye. Peki teyzen izin verirse gidin.
Tabii ki kızım, gidebilirsiniz.
Teyzeciğim çok teşekkür ederiz. Hadi gel Gönül, gidiyoruz. Kızım <clears throat> montlarınızı alın. Üşümeyin. Tamam anneciğim.
Biz dizimizi izlemeye devam edelim.
Aynen aynen. Çok heyecanlı yerinde. Hadi gel evden çıkıyoruz. Sonunda çıktık. Hadi gel parka gidelim.
Sonunda çıktık.
Hadi gel parka gidelim. İşte parkın kapısı. İlk ben gidiyorum. Hadi gel Gönül. Sonunda geldin. Gönül, bizim bu parkta çok fazla bir şey yok, haberin olsun.
Tamam.
İlk neye binelim? Bak bizim burada çok güzel bir salıncak gibi bir şey var. Ben ona biniyorum hemen. Çünkü çok güzel ve bir tane var ama. Bir tane yapmışlar.
Ben sarı şeye bineceğim.
Çok eğlenceli.
Ben buna bineceğim.
Tamam.
Gel buraya.
Yuhuu.
Çok eğlenceli.
Ay benim başım döndü. Ben buradan iniyorum. Vallahi başım döndü. Ay düşüyordum. Güzel Gönül eğleniyor. Ben de buna bineyim. Bunu da başım dönecek ama olsun, düz dik durulmuyor. Bir sallanma neyse artık. Neyse. Gönül buraya gel. Beni ezme. Ay ay. Gönül ben de buraya bineceğim. Hadi gel birlikte gidelim. Tamam mı?
Tamam.
Hop.
Oo, düştük. Olamaz. Canım acıdı birazcık ama neyse. Gönül iyi misin?
İyiyim.
Bu arabayı boş verelim. Bayağıdır oynadık. Hadi sen de buna bin. Bak çok güzel, eğlenceli. Birazdan başın dönecek. <laughs> Hayır öyle değil o. Hop hop. Ay düştüm.
Başım dönüyor.
<laughs> Ben birazcık buna bineceğim. Bu çok eğlenceli. Ay.
Ben şu turuncu şeye biniyorum ben.
Hayır, hep arabaya biniyorsun ama sen.
Araba çok eğlenceli.
Au. Benimkisi zaten hop dönüyor kendisi. Bana salınacak galiba bu. Kendisi dönüyor. Ben anlayamadım kendimkisini. Bir dakika bir dakika. <laughs>
Seni ezmeye geliyorum.
Hayır.
<laughs>
Beni ezemezsin. Güvenlik kalkanım var. Ay ne yapacağım?
Geliyorum, geliyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Hemen geç. Yalnız çok soğuk olmaya başladı. Eve gidelim mi?
Bence de çok üşüdüm.
Hadi gel gidiyoruz. Hadi gel çıkıyoruz. Ay gel çıkıyoruz. Çıktık. Hadi eve gidelim. Bayağı soğuk oldu. Hadi gel, kapı burada.
Gerideyim ama.
İşte eve geldik. Hadi gel odama gidelim. Hadi gel bak yine Among Us oynayalım. Hatta benim bir tane daha da bildiğim oyun var. Gel hadi.
Gidiyorum. Dınız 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 dınız.
Bekle. Tabletim burada sonuçta. Hadi oynayalım.
Oyun adı ne?
Oyunun adı bu sefer de Brawl Stars. Çok güzel bir oyun gerçekten. Kutulardan böyle çok güzel şeyler çıkarmak, karakterler çıkarmaya çalışıyorsun. Ve benim Sandy'm var. Ben çok seviyorum. Sandy'm var. Sonra Lou'm var. Başka neyim varmış? Böyle yeni gelen bir karakter var. Adını unuttum ama neyse, köpek diye. O da bende var. Çok iyi bir hesabım var gerçekten. Hadi oynayalım, bir maç, bir el yapalım. Ve kendilerini oyuna çok kaptırmışlardır. Ve saat 8'dir.
Çok geç oldu artık. Biz çok geç oldu. Biz kalkalım.
Ay peki peki. Hadi ben sizi uğurlayayım. Gönül.
Gel kızım gel.
Hadi Gönül teyzeciğim gidiyorsunuz.